Birlikte kargo açıyoruz. Yine yeni, yeniden ve maalesef tekrardan K P S S hazırlanmam gerektiği için iki bin yirmi altı ön lisans K P S S ona çalışırken bir tablet almak istedim. Yani beklentim güzel bir çözünürlük, akıcı bir, e, izlemek vesaire gibi. Film izlemek, yani video izlemek adına bir tablet almak istedim. Çok fazla araştırma yaptım. ChatGPT'yi çok darladım. Kardeşime sürekli yazdım hangisi hangisi. Arkadaşlarıma sordum. YouTube'da bir sürü video izledim. En sonunda kendi isteklerimi karşılayacak bir tablet. Fiyat performans, uygun fiyatlı bir tablet sonunda buldum. <laughs> Ve şimdi onu birlikte açıyoruz. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Hmm, pat pata sarılmış. Şöyle. Faturayı da koymuşlar. Tabletim. Sonunda tabletim. Pat patlar patlamıyor. Hep yeni bir elektronik alet alıp böyle yapmak istemişimdir. Influencer gibi hissettiriyor. Neyse, gördüğünüz gibi Honor Pad X dokuz aldım. Şöyle şurada özellikleri aslında gösteriliyor. Ben aslında üç tablet, pardon dört tablet arasında kalmıştım. Birincisi Samsung Galaxy A dokuz Plus. Diğeri Xiaomi Redmi Pad S E ama sekiz elli altı iki yüz elli altı gigabayt olan. Bunu açamıyorum. Honor Pad X dokuz. Bir de Lenovo M on bir arasında kalmıştım. Ama hem uygun fiyatlı hem de, e, çoğu istediğim özelliği karşılığından ötürü Samsung elememin sebebi bataryasıydı. Bu batarya da öne geçti. Aynı zamanda görüntü kalitesi bakımından da önüne geçti. Xiaomi arasında gidip geliyorum çünkü Xiaomi'nin rengi çok güzeldi. Aklım hala da aslında onda. Olsundu. Lenovo'yu da çok fazla kötüleyen vardı. İşte iyi değil, çok kasıyor, donma yapıyor vesaire gibisinden. Baktığım zaman ChatGPT ile konuştuğum zaman YouTube'da da bir tane video görmüştüm. O zaten benim karar vermemde etkili oldu. Bu öne çıktı. Dediğim gibi hem uygun fiyatlı hem de çok beklentimi karşılayacağını düşündüğüm ötürü bunu seçtim. Hazır mısınız? Tek bir tane rengi vardı. O da bu gri. Aa, yapısı çok güzelmiş. Soğuk. Güzel. Şöyle kamerası var. Boyutu da böyle. on bir nokta beş inçmiş. Bir de şöyle güzel bir yanı var bunun. Burada şarj kablosu ve bataryasını veriyorlar. Ya neden firmalar artık batarya vermemeye başladı ki? Neden? Verin işte, ne olacak yani? Şöyle. Bu adaptörü, bu da kablosu. Kablosunun uzunluğuna bir bakacağım. Şöyle bu kadar. Açalım bakalım.
Güzel ya. Daha ne gördün de güzel acaba? <laughs> Ben bunu bir kurayım, geleyim. Ekran bir tık küçük olsa daha iyiymiş aslında. Şu an elime büyük geldi benim. Kuruluyor. Ben şöyle de bir kılıf almıştım. Bu böyle durabiliyor. Aynı zamanda dik de durabiliyor. Dik durabiliyor olması bence çok güzel. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Bu kılıfın içinde şöyle bir kalemle çıkmıştı. Bakalım kalemi okuyacak mı? Kalem okuması yok normalde. Ee, okudu. <laughs> Yazı yazmayı denemek istiyorum. Ne yazalım? Hmm, merhaba yazalım. <laughs> Çok yaratıcı daha yani. <laughs> Aynen yazısını yazıyor. Peki benim elimde okuyor mu? O sırada. Hmm. İşte elime koyduğum zaman iyi olmuyor. Bu kötü oldu. Üzüldüm şu an. Neyse olsun. Zaten not falan almayı düşünmüyordum. Aa, gidiyor. <laughs> Bu arada şey çok merak ediyorum. E, ses düzeyini. Çünkü altı tane hoparlörü vardı. Bakalım sesi nasılmış. Hemen başlatıyorum. Ses düzeyi şu an bu kadar. Bunu sonuna kadar açacağım. Bakalım bir blurlanma bir şeyler oluyor mu? Bu tableti seçmemdeki etkenlerden biri de dediğim gibi hem film izleyeyim hem de videoyu rahat rahat izleyebileyim düşüncesinde olduğum için hoparlörü çok etkili oldu. Zaten ChatGPT de bunu çok övmüştü. Bence gayet de güzel ses kap- ses kapasitesi. Yani açtığım zaman bir cızırdama vesaire de olmuyor. O yüzden de güzel. Kamera beklentim yoktu zaten. Kamerası gerçekten kötü. Bu doğruya doğru. Ee, eğer oyun oynamak istiyorum gibisinden düşünüyorsanız bu tableti önermem. dört gigabayt RAM'i var zaten. yüz yirmi sekiz gigabayt da hafızası mevcut. E, arttırılmıyor hafızası. Ama ben memnunum. Benim işimi görür. Bana yeterli. Dediğim gibi indirimle de dört bin dokuz yüz küsüre aldım bunu. Sadece tableti bu arada. Öyle memnunum. K P S S'de bana başarılar dileyin. Ben şimdi bunu birazcık daha kurcalayayım, öğreneyim, çözeyim. Görüşmek üzere.